Kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak Şaban ağamla peri hanımı karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Cahya! Emre evet, ağam! Para çantasını ver. Buyur ağam. Buyur babacığım. Yüz görümlü, tas tamam yüz milyon var. Sağ ol ama. Hadi içeri, gülüyor. Não é nem <laughs> hadi kızım, <gülüyor> hadi <laughs> ziva odasına. <laughs> Yerde kodozum da seni bekliyormuş. Bir acelesi mi varmış? Bilemem ki. Bayıldı bana canım. Ee, bekletmek ayıp olur değil mi? Tabii, tabii, tamam tamam. Tabii. tamam. <laughs> Sevgili kayınpederim, affınızla benim acil bir işim çıktı. Ee, bana da müsaade olun. Hemen İstanbul'a gitmem lazım. İşleri biliyorsun. Müsaade sizin babacığım. Peki. Peri için hiç merak etmeyin. Artık emin ellerde. Sağ ol. Sizi uğurlayayım. Mutlu olun. Sağlıklı torunlar isterim. Hiç merak etme. ...dokuz ay sonra ikizleri kucağına alırsın ha. İkiz mi? Belki de 300 yüz, beşiz, altız... ...hiç belli olmaz. İstanbul'a beklerim. Bir an önce gelin. Gelmesine geliriz de... ...şimdi gerdeğe girdik mi... ...altı aydan önce çıkamayız vallahi biz. Eyvallah. Güle güle.

Duydum ki... ...Beni görmek için akşamı bekleyememişsin. Aç kapıyı, Şaban'ın geldi. Şekerim, utanma canım. Artık karı koca olduk. Geliyorum. Gelemiyorum. Vay canına, kapıyı kilitlemiş. Cilve yapıyor. Dilveli kadına da bayılırım. Bak, üçe kadar sayacağım. Kapıyı açmazsan kıracağım. Bir... iki... üç! Erkeklik öldü mü be? Neredesin kız? Oo, gelinliğini de çıkarmış. Acelesi var. Saklandın mı kız, cilve mi yapıyorsun? Yoksa yatağın altına mı girdin? Hani miş bakayım? Allah Allah, burada yok. Koltuğun altında da yok. Saklan baş mı oynuyoruz? Peri misin, cin misin? Neredeyse çık be güzelim. Ha buldum. Sandığın içindesin. Allah Allah, burada da yok. O ne? Bayanasının... ...Bizim karı mektup yazmış. Hiç böyle mektupla gerdeğe girildiğini görmemiştim. Senin gibi görgüsüz... ...Bir ayıyla evleneceğime... ...Ölürüm daha iyi peri. Benim gibi... ...Görgüsüz bir ayı. Şevuz! Fırfır! Gelin hele koşun! Ne var Kahyan niye bağırıyorsun? Ne var ne bağırıyorsun? Kör müsün görmüyor musunuz? Biz görüyorum çarşaf. Düğümlü çarşaf. Peki ne demek oluyor bu? Aklıma kötü şeyler geliyor benim. E, benim de. Vallahi benim de. Hele gidip bir ağaya bakalım. E, bakalım hı. hadi. Hadi Bismillah. Sesleneyim mi? Sens vermiyor. ses vermiyor. Bir daha tıkla hele. Tıklat tıklat hadi. Ağam aç hele biz geldik. Tövbe. Ağamın işin içinde bir terslik var. Allah korusun. Hadi açıp da girelim. hadi. hadi açalım. Açayım mı? Ya <laughs> Allah. <laughs> <laughs> Hayrola ağam, bir şey mi oldu? Ben... ...Görgüsüz bir ayıyım. Ne diyor? Ne diyor? Ayıyım diyor. Ayıyım diyor. Ne oldu ki ağam? Görgüsüz bir ayıyım. Eyvah! Üşütmüş galiba. Üşütmüş? Ne yapsak ki? Ne yapsak ki? Hemen Cinci hocayı çağırsak... Ya. ...O bir çaresine bakar belki. Ya. Geçmiş olsun ha. Geçmiş olsun ha. Sağ olun ayı kardeşlerim. Bütün hepimiz birer ayıyız. Bu seneyi... ...ayı senesi ilan ediyorum. Memleketimiz için... ...hayırlı olsun. Bu sene içinde... ...ayı avlamak yasaktır. Yaşasın ayılar. Kış kış cinler kış kış... ...yallah cinler yallah... ...çık çık çık çık... çık kış kış çiller kış kış yallah cinler, yallah çin yalla. çık çin çık çin çık kış kış yallah cinler, yallah kış yalla. çık kış çık kış cin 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 yallah cinler, yallah çin çık çin çık çin çık çin çık kış kış çiller yallah cinler, yallah çin çık çin çık çin çık kış kış çiller görgüsüz bir ayıyım yallah Cin çık, cin çık, cin çık. Kış kış cinler, kış kış. Yallah cinler, yallah. Cin çık, cin çık, cin çık. Yallah yallah yallah. Kış kış cinler, kış kış. Yallah cinler, yallah. Cin çık, cin çık, cin çık. Kış kış cinler, kış kış. Yallah cinler. Yetti be, Yetti. Kesin şu gürültüyü. Cin çıktı mı ahım? Çıktı, cinlerim tepeme çıktı. Defol burda. Oh. Kahya. buyur ağam! senin mektep bitirmiş akıllı yeğenin neredeydi İstanbul'da ağa. çağır onu gelsin baş üstüne hadi gel hadi, hadi. Ee, Hanım şimdi göstereceğim sana görgüsüz ayı nasıl olurmuş